Simge Tertemiz ayakkabı iki bin iki yüz lira, pantolon seksen lira, çanta yüz lira, gömlek yetmiş lira, yelek dört yüz yirmi dokuz lira, kolye yüz yirmi üç lira.
Simge hoş geldin. Çok az söyleyeceğim.
Hoş buldum.
Üstündeki olmasaydı şayet ayakkabılarına tamam diyebilirdim ama üstündekileriyle bu ayakkabı çok şatafatlı geldi gözüme. Gözlüğün yüzüne büyük gelmiş, sen de bunu bildiğine inanıyorum. Kötü durmamış ama yüzüne göre daha büyük.
Hı hı.
Bir de o çantanı ben bu kıyafetle düşünmüyorum. Görünüşün kötü mü? Hayır. Gayet de hoş ve özenli görünüyorsun.
Teşekkürler.
Hatalarımı söyledim, hatalarını. Sekiz.
Simge, sen nasıl bu hataları yapıyorsun bilmiyorum yani. Demek ki sen de çoğunlukla rüküş bir kızsın.
Efendim?
Çoğunlukla rüküş bir kızsın demek ki.
Yani rüküş demeyelim de e, belirli bir tarzım olmadığı doğrudur. Kafama göre ne bulursam, tamam şu an doğrudur da yani genel olarak rüküş olduğumu hiç düşünmüyorum.
Ama şu an, ama şu an rüküşsün. Tamam, dört gün o zaman yetmedi. on dördüncü gün tekrar seninle bunu konuşuyor olmak istiyorum.
Tamam.
Kuş gözü, ayakkabı ve kolyen çok fazla. Yeleği atar mısın üzerinden?
Yeleği.
Yeleği çıkar. Elindeki çantanın da böyle daha maskülen ve dümdüz, upuzun bir şey olması, böyle iri, modern bir şey olması gerekiyordu. Senden çok daha iyi performanslar bekliyorum.
Aslında çantam bu değil normalde.
Sonuca bakıyorum. Şu anki halini daha sevdim. Ortalama puanım yedi. Sana da ortalama veriyorum.
Simge, e, sen çok güzel parçalar bulu- buluyorsun ve kullanıyorsun ama kombinin karışık yapıyorsun.
Meç ederken evet sıkıntı yaşıyorum.
Yani kafa karışık olabilir. Ben onu inanıyorum.
Evimin halini görmeniz lazım şu durumda. Hem çocuk hem okul işte hem işler güçler hem burası konsantre olmaya çalışıyorum. Ee, gerçekten normal hayata daha sade giyiniyorum günlük hayatımda. Ama o kadar karışık ki ortalık. O kadar çok parça var ki ve hep en iyisini yapmak istersen, isterken
Kafan karışıyor.
ben bir hafta sonra rahatlamış olurum diye düşünüyorum.
Kafan karışık olabilir. Bak normal. İlk hafta hep öyle oluyor.
Ya önümüzdeki hafta.
Ama sonra alışırsın ve daha
Öyle olacak inşallah.
Oy senin normal diyen ağzını
düzgün şeyler giyersin.
Normal.
sevsinler. Normal.
Ya zaten İvana Hanım'ın bu yapıcı, güzel, o motive edici yorumları gerçekten bizi çok fazla motive...
Ama o kanat çıkamadı altı senedir.
<laughs> Onu öyle çok seviyoruz.
Ee, ayakkabına bayıldım. Çok güzel ayakkabı. Pantolon zaten çok müthiş yani görünüyor. Yani yakışıyor sana.
Aslında gömlek de güzeldi. Gerçekten jilet gibiydi ama mahvoldu burada otura otura kirlendi falan.
Ne var biliyor musun? Kolye takmayacaksın. Belinde bir şey saracaksın, bir kemer kullanacaksın. Belini daha ince göstereceksin.
Hı hı.
Ve çok sade bir ceket giyeceksin üstünde.
Ha, o yelek olmayacak tabii üstüne.
O yelek olmuyor. Çok sade bir ceket giyeceksin. Maskülen dik vatkalı bir şey. Palto, ceket ne istersin giyebilirsin. Smoking bile buna çok güzel olur. Yani biraz kafa karışık. Çantada zaten görmüyorum. Ama o kadar kötü değilsin. Yedi.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlarıma katılıyorum. Ben Ivana gibi değil, ayakkabıları sevmedim. Gömleğine bayıldım. Yani ayak bileğinden yukarıya doğru baktığımda çantayı da hiç görmek istemiyorum.
Tamam, onu saklayalım.
Bayıldım şeye, gömleğe. Kolye yerine bir kravat olsaydı keşke, çok daha güzel olurdu. O dediğin smokin havasını tamamlardı.
Düşünmedim değil ama çok yaptılar diye hani öyle bir şey taktım.
Efendim?
Düşünmedim değil ama çok yapıldı diye yapmadım.
İşte sen düşünüyorsun ama biz görmüyoruz, duymuyoruz.
Evet. İnşallah önümüzdeki günlerde.
Onun için bir şeyle çok farklı olurdu.
Teşekkürler.